Merhaba. Bugünkü konumuz biraz alışkanlıklarımızla alakalı olacak. Yüz yogası egzersizlerini yaparken özellikle e, her zaman istediğim şey dik bir duruş, postürümüzün e, düzgün olması ve tabii ki e, derin nefesler. Farz edin ben e, şu anda masa başında çalışıyorum ve omuz başlarım yavaş yavaş aşağı doğru eğildi. E, omuz başlarım eğilince aynı zamanda çenem de öne gitmeye başlıyor. Çenem öne gidince de gıdı oluşumuna neden olabiliyor. Vücudumuzda aslında asimetriye neden oluyor. Şimdi şöyle düşünün. Bunun tabii ki çok farklı alışkanlıklar var. Hepsini şöyle kabaca ifade etmek istiyorum size. Farz edin ben her gün böyle e, şey yapıyorum. Bacak bacak üstüne atıyorum. Bu bir alışkanlık benim için. Böyle atınca şimdi bak, omuzumun birisi daha yukarıda, birisi daha aşağıda. E, omuzum yukarı kalkınca başım da e, ister istemez aslında omuzumun kalkan tarafına doğru eğilmeye başlayabiliyor. E, ve bu omuzumda düşük. Burada aynı zamanda da yüzdeki asimetriye neden oluyoruz ve e, buradaki yanağımız gerilirken buradaki yanağımız da aşağı doğru sarkıyor. Bu arada yüzdeki gerilmeler de çok iyi bir şey değil. Sakızı böyle esnettiniz ve geri bıraktığınızda ne oluyor? Aşağı doğru e, sarkıyor. Yani aynı şekilde yüzünüz için de geçerli. O e, esneyen bölge yer çekimiyle birlikte zamanla daha da sarkabilir. Bu da aklınızda olsun. Ve bir yandan da e, bu tarafa eğdiğiniz başınız da e, aynı şekilde ağzınız o tarafa doğru yamulabilir. <laughs> Asimetri oluşabilir. Buradaki gözünüz aşağı doğru kayar. Buradaki kaşınız yukarı çıkar. Bunların hepsi birleştiğinde tabii ki bizim yaş alma sürecimizi de hızlandırıyorlar. Ben hani her zaman söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. E, farkındalıklarımız, alışkanlıklarımız yüz egzersizlerinden çok daha mühim.